Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ocak ayında memurlara ne kadar zam yapılacak bununla ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Bu yayını gerçekleştirmemizin en önemli nedeni memurlara yapılacak olan zamda net ifadeleri kullanabilmek, gündemde olanları net bir şekilde memur arkadaşlara aktarabilmek adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Çünkü hem Temmuz dönemi öncesinde hem de Ocak dönemi öncesinde tüm haber siteleri bu konuyla ilgili haberler yapmaktadır. Bazıları direkt veriler üzerinden haber yaparken bazıları ise aslında çok fazla bilgi sahibi olmadan sadece haber yapmış olmak için adeta haberler yapmaktadır. Bunun için kamuoyunu net bir şekilde aydınlatma adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Ayrıca zaten biz sendika olarak da memurun hem mali hem de özlük hakları noktasında çalışmalar yaptığımız için bizim doğrudan müdahil olmamız gereken bir konu. Bunun için hem sendikamızın görüşünü ortaya koymak hem de memura aslında ne kadar zam yapılması gerektiğini ortaya koymak adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi bu yayını en başında şunu yapalım. Memura altıncı dönem toplu sözleşmeden gelecek olan haklar neler? İlk olarak bunları ifade edelim. Bunların üzerinden gittiğimiz zaman çok daha sağlıklı ilerlemiş oluruz. altıncı dönem toplu sözleşmede iki bin yirmi üç yılı için Ocak ayında yüzde sekiz, Temmuz ayında yüzde altı e, maaş zammı öngörülmüştü. yüzde sekizin üstüne ilave olarak iki bin yirmi iki ikinci altı aylık dönemde eğer oluşursa, ki şu anki görünen itibariyle yüksek ihtimal oluşacak, enflasyon farkını da ilave yapılacak. Yani Temmuz ayında yüzde yedi zam yapılmıştı. Bu yüzde yedinin üzerinde çıkan farkı yüzde sekiz Ocak zammına eklenecek ve bu şekilde de enflasyon farkı oluşacak. Şu anki açıklanan beş aylık enflasyona göre baktığımız zaman beş aylık enflasyon yüzde on beş nokta on bir. Aralık ayı ekonomistlerin beklentisi iki nokta altmış bir. Bunu da eklediğimiz zaman altı aylık enflasyon on yedi nokta yedi gibi bir rakam çıktı görülüyor. Bu yüzde sekiz memur maaş zammını bunun içine eklediğimiz zaman, daha doğrusu buradan yüzde yediyi çıkıp yüzde sekiz memur maaş zammını eklediğimizde Ocak ayında şu an için memurlara yapılacak zam oranı ortaya çıkmış oluyor. Bu da yüzde on sekiz ile on dokuz arasında bir orana tekabül ediyor. Yüksek ihtimal yüzde yirminin altında olan bir oran gerçekleşecek. Salı günü Aralık ayı enflasyon açıklanacak, o zaman daha net olacak bu durum. Şimdi burada Bir de şu var, hani her ne kadar altıncı dönem toplu sözleşmede karar altına alınan bir zam oranı olsa da biz o dönemde altıncı dönem toplu sözleşme imzalandığı günde bu toplu sözleşmenin memuru sefalete sürükleyeceğini, piyasa gerçeklerinden uzak bir sözleşmeye imza atıldığını o zaman ifade etmiştik. Ve hem bu iki bin yirmi iki yılı içerisinde çok net bir şekilde gördük ve şu anda da iki bin yirmi üç yılının da çok iyi geçeceğini şu an biz öngörmüyoruz. Maalesef hala yüksek enflasyon döneminde ülkemiz ve enflasyon da biraz düşüşe geçtiği söylense de henüz net bir şekilde bizim cebimize yansıyan bir enflasyonda bir düşüş yok. Daha doğrusu enflasyonda düşüş olsa bile hayat pahalılığında bir düşüşü biz görmüyoruz. Hayat pahalılığındaki düşüş olmadığı sürece de biz tabii ki e, kaybeden tarafta olduğumuzu e, buradan e, net bir şekilde ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar durum e, biraz bu e, kısımlara değindik. altıncı dönem toplu sözleşmeden doğan haklarımız, daha doğrusu kaybettiren haklar diyebiliriz buna. E, bu hakları ortaya koyduk. Şimdi de e, aslında e, memur maaş zammının ne olması gerektiği ile ilgili biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar, her ne kadar altıncı dönem toplu sözleşmede bir karar verilmiş olsa da iki bin yirmi iki yılında da yine yüzde iki buçukluk bir refah payı artışı öngörülmüştü. Çünkü e, piyasa gerçeklerinden uzak, yani hani bir bağlantı da yok. Hani yüzde bir, yüzde iki sapmadan bahsetmiyoruz. E, yüzde yirmi, yüzde otuz e, memurun e, alım gücünde e, düşüşe neden olan bir e, sapmadan bahsediyoruz. Bunun için e, elbette ki bir önlem alınması gerekiyor. Hükümet tarafından ilave önlemler alınması gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında çok fazla alınmamıştı. yüzde iki buçuk gibi bir zam oranı, e, ilave bir zam oranı yapılmıştı ve bu yüzde iki buçukluk zam oranı da memurun kaybetmesinin önüne geçememişti. İnşallah bu iki bin yirmi üç yılı için bu hata e, yapılmaz ve gerçekten e, memurun e, kayıplarını telafi edici bir e, refah artışı ya da seyyanen zam, artık adına ne denirse densin, sonuç olarak memurun cebine yansıyacak, e, memurun cebini rahatlatacak bir e, zam artışı gerçekleşir. Bizim temennimiz bu yönde. E, şimdi bir de e, bu piyasada şu an e, mevcut ücretlerle ilgili ya da asgari ücrete yapılan zam ve memur ücretlerine ne kadar zam yapılacağı ile ilgili e, gündeme biraz bakalım. E, geçtiğimiz günlerde e, Ocak ayında e, asgari ücrete yapılacak zam oranı belli olmuştu. Bu da e, iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı için asgari ücrete yüzde elli dört nokta altı zam yapılarak net olarak sekiz bin beş yüz liraya çıkarıldı. Bu oran uygulanacak.
Asgari ücrete normalde senede bir zam yapılırken iki bin yirmi iki yılında ilk defa Temmuz ayında da yine zam yapılmıştı. Ocak, geçtiğimiz Ocak ayında yüzde elli, Temmuz'da yüzde otuz ve şimdi de yüzde elli dört nokta altı oranında zam yapılıyor. Yani memura şöyle kısaca söyleyelim. Memura geçtiğimiz yıl Ocak ayında yüzde otuz, Temmuz ayında yüzde kırk bir ve e, şimdi Ocak ayında da şu anki mevcut duruma baktığımızda da yüzde on sekiz on dokuz gibi bir oran, zam oranı varken bir tarafta, diğer tarafta da asgari ücrete, şimdi e, her ne kadar asgari ücretle memur maaşı kıyaslanmaması gerekiyor dense de aynı piyasada çalışıyoruz, aynı piyasada geçimimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Onun için asgari ücretle de memur maaşını tabii ki kıyaslamamız gerekiyor. Asgari ücret yüzde elli, otuz, elli dört nokta altı artarken memur maaşı otuz, kırk bir, yirmi ya da on dokuz diyelim. on dokuz oranında artması ne kadar doğru olur? En düşük memur maaşı ile asgari ücreti iki bin on beş yılından bu zamana kadar, daha önce bundan birkaç gün önce bir çalışma yapmıştık. Kıyasladığımız zaman iki bin on beş yılında en düşük memur maaşı asgari ücretin iki nokta üç katı iken şu an iki bin yirmi iki yılındaki asgari ücrete göre bir nokta altmış beş oranında. Yani bu geçtiğimiz yedi yılda yaklaşık sıfır nokta yedilik bir kat olarak bir kayıptan söz ediyoruz. Bu kaybın korunması için, yani telafisini istemiyoruz. iki bin yirmi iki yılında bu kaybın iki bin yirmi iki yılındaki oranın iki bin yirmi üç yılında da devam edebilmesi için en az asgari ücret tutarında, yani yüzde elli dört nokta altı oranında zam yapılması gerekiyor. Bu zammı uyguladığımız zaman en düşük memur maaşı on dört bin yirmi beş T L gibi bir tutara tekabül ediyor. Yani iki bin yirmi iki yılında asgari ücretle memur maaşını kıyasladığımız oran kadar iki bin yirmi üç yılında da bu oranın devam etmesini istiyorsak bu yüzde elli dört nokta altı oranının, yani yüzde elli beş zammın memurlara yapılması gerekiyor. Sayın Çalış-, Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin bir televizyon programında memurların ya da sendikaların, orada tabii ki isim belirtmiyor, yüzde elli beş asgari ücrete zam yapıldı, memurlara da bu kadar zam yapılacak mı diye çok fazla sorular geldiğini, bunların çok saçma olduğunu Sayın Vedat Bilgin e, ifade ediyor. Memurun yetkilisi olduğunu söyleyen e, sendikalar bu e, Sayın Bakan'ın e, bu ifadesine karşı bir cümle etmesi gerekirken maalesef e, yetkili olduğunu söyleyen sendikalar yine memuru değil başka e, çevreleri e, temsil ettiğinden böyle bir cümleyi kuramıyorlar. Bunların yerine biz memurun e, bu e, taleplerine, haklı taleplerine saçma sapan diyen e, Sayın Vedat Bilgin'i de buradan kınadığımızı, e, bu ifadesini düzeltmesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü memur burada saçmalamıyor. Memur evine ekmek götürmek istiyor. Memur sefalete sürüklenmesinin önüne geçilmesini istiyor. Başka bir şey istemiyor. yüzde elli beş oran da hani e, piyasa gerçeklerinden uzak bir oran değil. E, ta ki piyasa gerçeklerinin ta kendisi olan bir oran. E, nasıl ki asgari ücrete yüzde elli beş zam yapıldıysa memura da en az yüzde elli beş zam yapılması gerektiğini ifade ediyor. Ee, Sayın Vedat Bilgin bir önceki programında, yine bir televizyon programında şunu söylemişti. Enflasyon ayrı bir olay, hayat pahalılığı ayrı bir olay. Bunun biz zaten böyle olduğunu biliyoruz da Sayın Vedat Bilgin de bunun böyle olduğunu orada ifade etmişti. Madem hayat pahalılığı farklı, enflasyon farklı bir olay. Enflasyon fiyatlar genel düzeyinin sürekli artışını ifade ediyor. Hayat pahalılığı ise kişinin e, almış olduğu ürünlerdeki fiyat artışının ya da geliri gelire karşı e, geliri e, ile e, oranladığı zamanki durumunu ifade ediyorsa neden enflasyon e, üzerinden memura zam yapılıyor? Enflasyon madem bizim mutfağımızı ilgilendirmiyorsa, madem bizim cebimizi ilgilendirmiyorsa, madem bizim alım gücümüzü doğrudan ilgilendirmiyorsa enflasyon niçin memurun zammında baz alınıyor? Hayat pahalılığı baz alınsın. Çok zor bir şey değil. Yüzde e, memurun kullandığı yüz ürünün ortalama fiyat artışı kadar zam yapılsın. Ha, refah payı verilecek mi? O zaman e, üstüne yüzde birdir, yüzde beştir ya da seyyanendir, artık refah payının hangi adı altında verilecekse o zaman verilsin. Ama bu yüz ürünün ortalama artışı bir yıl içerisinde neyse en az o kadar zam yapılması gerekiyor. Bunu yapmadığımız sürece memurların alım gücü sürekli düşecektir. Ki geçtiğimiz hafta memurların alım gücüyle ilgili yapmış olduğumuz çalışmada da net bir şekilde ortaya koyduk bunu. Yani ayçiçek yağından ete, süte, bulgur, şey, una kadar yapmış olduğumuz bu Ürün fiyatlarıyla memur maaş e, maaşlarının seyrinin e, ne durumda olduğunu net bir şekilde ortaya koyduk. Sadece bizim yapmış olduğumuz o tablo bile baz alınsa aslında memura yüzde elli beş değil en az yüzde yüz zam yapılması gerekiyor ki geriye dönük kayıplar, yani bundan sekiz yıl önceki kayıplarından bahsetmiyoruz. Geçtiğimiz yıl, hadi bilemedim bir son, bir önceki yıl, yani son iki yılın kayıplarının telafisi için, artı bir şey değil, sadece kayıplarının telafisi için bu zammın yapılması gerekiyor. Bunun için e, Sayın Vedat Bilgin Çalışma Bakanı olarak e, çalışanların hak ve menfaatlerinin geliştirilmesi yönünde e, çalışanların e, iş verimliliğinin arttırılması yönünde çalışmalar yapması gereken Sayın Vedat Bilgin'in e, çalışanların haklı talebine saçma sapan açıklamalar demesi gerçekten e, çok e, düşündürücü bir açıklamadır. E, bu e, açıklamanın e, bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Bir an, bir an önce bu açıklamadan dolayı tüm çalışanlardan özür dilenmesi gerekiyor. E, hiçbir çalışanın e, mutfağına ekmek götüremediği için, evine ekmek götüremediği için e, talepte bulunmasına e, hiçbir kimse e, saçma sapan diyemez. E, bunu da buradan ifade edelim. Son olarak arkadaşlar e, bu e, memur maaş zamlarının Ocak ayında ne kadar artacağı ile ilgili hem gündemde olanları değerlendirip hem de e, sendikamızın görüşünü ifade ederek e, programı kapatalım. Arkadaşlar, Ocak ayında memurlara e, yapılacak zam oranı şu an için yüzde on sekiz on dokuz oranı elimizde. Bu oranın üzerine ne kadar zam yapılacağına gündeme baktığımız zaman hem Maliye Bakanı'nın hem de Çalışma Bakanı'nın televizyon programlarında yapmış oldukları açıklamalar, gazetecilere vermiş oldukları demeçlere baktığımızda çok büyük bir zam oranının öngörülmediğini görüyoruz. Burada onların açıklamasından, bakanların açıklamasından yola çıkarak gittiğimiz zaman yüzde yirmi beş gibi bir zammın memurlara öngörüldüğünü görüyoruz. Bunun dışında ise önümüzde seçim olduğu için, Haziran ayında e, genel seçimler olduğu için e, bunun üzerine ilave bir zam, e, daha doğrusu yüzde yirmi beş değil de yüzde kırk gibi bir zammın yapılacağı söyleniyor. Bu tabii ki sadece bir söylenti, resmi bir açıklama değil. Ve şunu da e, net bir şekilde ortaya koyalım, net bir şekilde, kalın bir şekilde altını çizelim. Biz sendik olarak yüzde elli beş e, oranının, yani asgari ücrete yapılan zam oranının altındaki hiçbir zam oranını kabul etmiyoruz. yüzde kırk e, zam oranı da memur için iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi iki yılı kadar en az geçebilmesi için yeterli değil. yüzde yirmi beş otuz zaten bunu hiç konuşmaya gerek yok. yüzde yirmi beş otuz gibi bir e, zam oranının e, memuru e, sefalete sürüklenmeye daha hızlı devam etmesine neden olacak bir oran. Bunun için bizim Sendika olarak son bir, bir buçuk yılda yüksek enflasyon dönemine girdiğimiz andan itibaren memurların kayıplarının telafisi için yüzde yüz zam yapılması gerektiğini söylüyoruz. Bunu da yapmış olduğumuz çalışmalarla da ortaya koyduk zaten. Hani e, reel olarak e, alım gücümüzün ne kadar düştüğünü de ortaya da koyuyoruz yapmış olduğumuz çalışmalarda. yüzde yüz zam yapılması gerekiyor. Ya yüzde yüz zam yapılır ya da beş bin T L seyyanen zam yapılarak üzerine de yüzde elli beş asgari ücrete yapılan zam kadar zam e, yansıtılır. Bu şekil geçmiş dönem kayıplarımız en azından bu son bir, bir buçuk yılın kaybı telafi edilmiş olur. iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi iki yılına göre daha iyi geçeceğini o zaman e, görebiliriz. Tabii ki e, yaşamadan e, bilemeyiz ama en azından şu an görünen itibariyle yüzde elli beşin altındaki hiçbir oran memurun e, iki bin yirmi iki yılına göre daha iyi olacağı bir oran değildir. Çok daha kötü durumda olacağı bir orandır. iki bin, e, şey, yüzde elli beşin üzerindeki her oranda memuru biraz daha rahatlatacak bir orandır. Buna göre e, bu zammın konuşulması gerektiğini ifade ediyoruz. Arkadaşlar, e, salı günü enflasyon açıklanacak. Salı günü de bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Salı günkü elimize aldığımız verilerle de çok daha net ifadeleri kullanabiliriz. E, bizi takipte kalın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.